Merhaba arkadaşlar. Bugün on Mart. Bulutlu ama güneşli bir hava var. Sabah saatlerinde durum böyle. on şu anda saat. Sosyal medyada bayağı bir paylaşımlar vardı. Burada yapılan bir iskele üzerine karşıda görünüyor. Demirden bir iskele var. Bilmiyorum yani. Ee, ben de böyle biraz yürüyecektim. Bakayım dedim hep. Merak ettim. Geçenlerde buradan geçtiğimde hiçbir şey yoktu yani. Burada bir otel inşaatı vardı. Tamamlandı sanırım. Onun iskelesi. Antik bir yapı. Büyük ihtimalle artık hangi dönemden kalma bilmiyorum. Tonoz örtülü. Burada kazı yapıldı. Marmaris Müzesi kazdı bildiğim kadarıyla. Ondan sonra artık dedim burası tamam dedim yani böyle bıraktılar dediğim bir anda şu otel inşaatlarından sonra da burası da düzenlendi. Böyle bir iyi oldu yani şu düzenleme. Görüyorsunuz burada şeyler var. Sütunlar çıkmış. Evet. Burada bu şu yapılarla da uyumlu olmuş. Bir takım sütunlar mütunlar koymuşlar. Acaba buradan mı çıktı? Yasal uyarı. Saat onda burada olacağız falan diye onu yazmışlar ama kimse yok artık. Evet. Böylece otele kadar böyle bir yol var. Buraları birden boşalmış ya. Şuraları bayağı düzene girmiş.
Sağ tarafındaki kürlerin içi kuşlarla dolu arkadaşlar. Ötüşleri duyuluyor. Onların yuvaları buraları. Bir tane yük gemisi demirlemiş. Bu şunu gösteriyor. Rüzgar çıkacak artık. Genelde kuzeyden çıkınca gelirler ama arızası falan yoksa gemilerin buraya demirlemesinin nedeni çoğunlukla rüzgarla ilgili. Evet. Manzaralar güzel. Ne kadar bina yapsalar da Datça'nın güzelliğini bozamıyorlar. Doğamızı temiz tutalım. Çiçekler bizim, koparmayalım. Şurada şöyle şöyle bir ışık var. Sanki özel bir ampulü tutmuş gibi. Bulutlu havalarda böyle ışıklandırmalar önemli. Fotoğraf çekerken falan.
Değerli dostlar, hepimiz hoş geldik. Sessizlik, sessizlik. Malumumuz, kamusal alanlarımız, günlük yaşamda kullandığımız alanlarımız yine sermaye tarafından gasp ediliyor, işgal ediliyor. Özbel Mahallesi sakinlerinin sıklıkla kullandığı, denize ilk ulaştığı yerlerden birisi, anladığımız kadarıyla otel tarafından kendi müşterilerine kullandırılmak üzere iskele yapılmış durumda. Bunun için dün küçük bir grup olarak gelmiştik. Bugün güzel bir sayıdayız. Bu kitleselliği de artırırız diye umuyorum. Ee, hukukçu arkadaşımız Güngör bize süreçle ilgili bilgi versin. Kıyılar ortak varlığımızdır, sermayenin değildir. Bu kıyı tekrar bizim olmaya devam edecek ve bu iskele sökülecek.
E, plajın, iskelenin, Datçalıların, özellikle Özbellilerin yoğun olarak kullandığı, denize girdiği bir yer olduğunu biliyoruz. Burada bir platform yapılıyor, iskele üzerine bir şeyler yapılıyor. Soruyoruz. Sedat söyledi. Kıyılar hepimizin. Anayasaya göre de öyledir.
Evet.
Kıyı kanununa göre de öyle. Herhangi bir firma kıyıda inşaat yapamaz. Kıyı kanununa göre inşaat yapılamaz. Kıyıda inşaat yapılamaz. Şu söyleniyor. Efendim burayı şirket, otel, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan kiralamış. E belge gösterin diyoruz. Belge yok. Dedikoduyla bu işler olmaz. Dedikodu yoluyla olmaz. Gasp edilen bir haksa, denize girme hakkıysa, iskele ise bunlar dedikodu yoluyla olmaz. Burada kamu, biz topluca varsa sözleşmeniz gösterin diyoruz. Yok. Dedikodu yoluyla iş yapılmış oluyor. Şimdi söylenen şeylerden biri de bu iskelenin yapı kayıt belgesi olduğu. Yapı kayıt belgesi olduğunu dair bilgi yok. Şirket eğer yapı kayıt belgesi varsa, belediyeden aldığı bir ruhsat varsa orada inşaat yapmaya dair bunu buradaki arkadaşlarımıza, hepimize göstermek durumunda. Yok. Dedikodu yoluyla iş olmaz. Bunu belge düzeyinde öğrenmek istiyoruz. Öğrenmemiz gerekiyor. Hakkımız olan şeyin hukuki düzeyde, yasal düzeyde her şey yasaya uygun deniyor. Böyleyse bunun belgesinin gösterilmesi lazım. Yasal düzeyde olan şey, yasal olan şeyin belgesi olur. Dedikodu yoluyla olmaz. Bunu birazdan belediyeye birkaç kişi gidip öğreneceğiz.
Evet. Şimdi böyle geniş bir alan. Çoğunlukla yani otellerin böyle yaptığı yerlerde kendi müşterilerinin dışında kimseler pek olmuyor. Olmuyor. Ücretsiz olarak buralarda e, gelip de şey yapamazsınız.
Buradaki kümbet buranın inşaatıdır, girişidir. Geri kalan da büyük bir sit alanı mevcuttur. Buranın raporu, verilen rapor sorgulanmalıdır. Çünkü burası da var. Doğru söylüyorsun.
Rüzgar çıktı. İşte böyle arkadaşlar. Basın açıklaması yapıldı. İskelenin altında beton dökmüştüm. Yeni dökülmüş sandım ama o beton çok eskiden varmış. Tabi zaman zaman fotoğraf çekiyorum ama e, unutuyor insan. Neden onu o dökülürken niye e, ses çıkarmamışlar? O da ilginç bir şey. Öyle mi?
Bilmiyorlarmış orada da.
Ya şimdi bütün herkes böyle şey yaparsa kimse denize giremez yani.
<laughs> Varmış. Evet.
Giremezler.
Kalmadı
Ya biz de onun için geldik.
Yani ben denize girmiyorum. Benim için pek fark etmiyor.
Evet.
Ama insanları eşim çok seviyor mesela.
bizim yürüyüş yolumuz.
Yani.
Sahiller kiralanıyor. İnsanların denize girdiği yerler. Yani insanlarda artık güvensizlik var. İnsanlar bir gün önce faydalandıkları, yararlandıkları bir şeyden faydalanamıyorlar. Düşünün, yıllardır video fotoğraf çekiyorum. Kumluk plajından falan bir sürü insan orada kumların üzerinde yatardı, güneşlenirdi. Valla bazı insanlar mücadeleci oluyor işte, bir araya geliyor falan. Bizlerde genellikle bunlar yok. Toplumumuzda, çoğumuzda yok yani. Zaman zaman da senin benim hakkımı arıyorlar. Böyle insanlar hep var. Bizim gibi insanlar da hep var. Öyle işte. Dünya bu şekilde. Yüzyıllardan beri bu şekilde.
Hani e, bir laf vardır, beni ısırmayan yılan bin yaşasın falan. O yılan seni de mutlaka ısırır arkadaşlar. Şu otel sahile yakın diye e, şey yapıldı. Yıllardan beri yıkılmadı da böyle çürüdü. Çirkin bir görüntü olarak şurada duruyor arkadaşlar. Ama şimdi bakıyorsunuz şurada hemen işte toplandığımız yerdeki binalarda bu kadar denize yakın yani. Kanun değişmiş. Bilmiyorum da orada böyle diyor. Kanun değişmiş. Arkadaşlar evimizin arka tarafları şurada yıllar önce şurada kocaman bir çam ağacı vardı. Hatta bu, bunun çamlarından çıkan bir çamı da bahçeme dikmiştim. Çam ağacına karşı çok böyle büyük bir hevesim vardı. Okuldan çıkınca burada böyle biraz on on beş dakika dinlenirdim buraya geldiğim zaman. Birçok canlı vardı burada yaşayan. Bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz hemen şu evin önümüzde bu iki ay bile olmadı. Sadece şu önümüzde gördüğümüz yerler iki ay bile olmadı. İleridekini görüyor musunuz? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört böyle gidiyor. yirmi tane falan vardır. Yani bir tane iki tane o kadar sıkışık nasıl yapabiliyorlar? Bu arazi nasıl yetiyor? Bunu gerçekten anlamıyorum. yüzde on beş, yüzde yirmi falandı. yüzde on beşti herhalde bizim taraflarda. Hep bahçeli ev yaptık o yüzden. Şimdi bunu nasıl yapıyorlar ben anlamıyorum. Yani bu kadar sıkışık bir araziye bu kadar çok evi nasıl yapıyorlar? Bakın ne zamandır buradan geçmedim. Şöyle şimdi arabayı durdurdum. Eve doğru giderken. Hep yeni bakın. Hep yeni. Buralarda yani evler yapılacak tabii arkadaşlar ama neden hep yirmi yirmi? on on? Hiç öyle ihtiyaca göre, insanların şeyine göre bir yapılaşma yok. Bakın karşı taraf olduğu gibi badem e, ağaçlarıyla kaplıydı. Şu eski Datça tarafı badem ağaçlarıyla kaplıydı. Şimdi olduğu gibi mantar gibi derler ya, aynı mantar işte. Datça'mızın artık hiç şansı yok. Şu gördüğünüz bütün yapılar, yapılaşmalar birkaç senelik. Bir sene anca olmuştur yani birçoğu. Birçoğu bir sene anca olmuştur. Artık böyle gidiyor. Daha önceki yıllarda çektiğim fotoğraflardan falan da paylaşayım arada size.